Dinlenmiş olan bezemi hemen aldım bir tanesini. Açmaya başlıyorum arkadaşlar. Ve de iç malzememi de göstermek istiyorum. Biraz kıymam var. Soğan rendeledim. Pul biberim var. Karabiberim var. Biraz da tuz koydum. Bunları harmanlayıp içine koyacağım. Birazcık hamurumu açıyorum. Alanım dar olduğu için birazcık küçük yaptım hamurumu. Daha rahat çalışabileyim diye. Hamurumu hazır ettim arkadaşlar. Açtım. Görüyorsunuz inceliğini. Yufka, yufkadan birazcık kalın. Yufka açar gibi ama yufka hamuru kadar ince değil. Gördüğünüz gibi. Şimdi kesiyorum bunu. Görüyorsunuz.